Kaza geçirdin. Canını zor kurtardın. Bu bir işaret değil mi? Bak ben... Ben askerliği bırak demiyorum. Bak ben, ben hissediyorum. Senin kötü haberini alacağım. Bunu hissediyorum. Gökhan, baban gibi pilot oldun, uçtun, hevesini aldın. Ama oğlum artık karada ol ha.
Senin için çok üzülüyorum anne. Sevdiğin adamı kaybettin. Oğlunu da kaybetmek istemiyorsun. Haklısın. Ama insan kendi yolunu çizmeli. Bana soruyorsun ya, hiç mi korkmuyorsun diye. Ya görevimi başaramazsam diye korkuyorum. Sizleri bir daha göremem diye korkuyorum. Ama en çok neden korkuyorum biliyor musun? Kendim olamamaktan korkuyorum.
Yıldırım Kol. Lider konuşuyor. Toplan.
Üç numara.
Dört numara.
Beş numara. İki numara. Lider iki numara. İki numara. Lider konuşuyor. İki numara. Lider konuşuyor.
Lider, iki daima yerinde.
Gökyüzüne tekrar hoş geldin Gökhan.
Ben buyum anne. Bir yemin ettim ve o yeminime son nefesime kadar sadık kalacağım. Kanımın son damlasına kadar göklerde olacağım. Ben buyum anne. Pervasız bir kartalım bulutsuz göklerde.